Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel, çok lezzetli bir tarif, fırında mini güveç tarifi. Yapımı için öncelikle yıkayıp doğramış olduğum 1 adet büyük boy patatesi, 1 adet soğanı ve 3 adet ince yeşil biberi bir kaba alıyorum. Önceden yıkayıp doğramış olduğum bir kase yani 250 gram dana kuşbaşını da kaba aktarıyorum. Hemen ardından alacalı soyup kesmiş olduğum 1 adet patlıcanı ve kabağı da ilave ediyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ, baharatları ve son olarak 1 yemek kaşığı biber salçasını da ilave ediyorum. Kullanmış olduğum kabakları ve patlıcanları daha önceden küp küp doğrayıp buzluğa kaldırmıştım ve bununla ilgili bir video daha önceden çekmiştim. Buzlukta kabakları ve patlıcanları çiğ bir şekilde nasıl muhafaza ettiğimi açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan da bakıp izleyebilirsiniz. Bu kısımda gördüğünüz üzere harcı iyice karıştırdıktan sonra mini güveç kaplarına aktarıyorum. Bu arada videolarımı beğeniyorsanız ve devamı gelsin istiyorsanız beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki zil tuşuna basarak tüm tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Bir kaşık yardımı ile üzerlerini bastırarak düzeltiyorum. Daha önceden yıkayıp doğramış olduğum bir adet domatesi de üzerlerine pay ediyorum. Daha önceden yağlı kağıtları kare şeklinde kestim ve suda biraz ıslatıp suyunu sıktım. Yağlı kağıt çok sert olduğu için güveç kabını tutmayacaktır. Bu nedenle ıslatma gereği duydum. Yağlı kağıtlar ile güveci kapattıktan sonra tekrardan kare şeklinde kesmiş olduğum alüminyum ile de ağızlarını sıkı bir şekilde kapatıyorum. Şunu da söylemek istiyorum. Su ilave etmedim ama dilerseniz her kaba ikişer yemek kaşığı olmak üzere ilave edebilirsiniz. Eğer sulu seviyorsanız tabii. Et zaten suyunu salacaktır ve kendi suyunda pişecektir. O yüzden su ilave etmeye gerek duymuyorum. Daha lezzetli oluyor. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında 1-1,5 saat kadar pişirmeye gönderiyorum. Bu arada her fırın aynı olmayabilir. O yüzden mutlaka arada kontrol etmeyi ihmal etmeyin. Ve güveçlerimiz pişti. Artık servise hazır. Lokum gibi oldular. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Yapıp deneyecek olan herkesin ellerine sağlık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.